أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حبلا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Men radiye billahi Rabban ve bil islami dinen ve bi muhammedin nebiyyen ve cebet lehul cenne. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem Müslümanlar, dünya fanidir. Hayat gelip geçicidir. Gün gelir, ömür biter. Vâde dolar. Her şeyin son bulduğu bu anda ebedi ahiret hayatı başlar. İnsanı iki akibetten biri bekler. Ya sonsuz nimetlerle donatılmış cennet ya da Allah diyarı cehennem. Biz müminlerin bu dünyadaki en büyük arzusu ve gayesi ise Allah'ın rızasına nail olup mükafat yurdu cennete girebilmektir. Aziz müminler, cennet hiçbir gözüm görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akla hayale gelmeyen nimetlerin müminlere ikram edileceği esenlik yoludur. Dünya imtihanlarını sabırla aşanların bekleyen huzur yeridir. Dünya imtihanlarını sabırla aşanları bekleyen huzur yeridir. Başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Allah'ın sadık kulları, şehitler ve salihlerle buluşacağımız mutluluk diyarıdır. Değerli Müslümanlar, hutbede başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İman edip salih amel işleyenler Firdevs cennetlerinde ağırlanacaklardır. Onlar orada ebeli kalacaklar ve hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. Evet, gelmek Rabbimizin bin müminlere vaadidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve Peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden iman edenler muhakkak cennete gideceklerdir. İmanını ibadetlerle mamur edip hayatını güzel ahlakla süsleyenler Allah'ın rahmetiyle cennete kavuşacaklardır her şart ve durumda doğru söyleyen, sözünü yerine getiren, emanete bir ayet eden, iffetini koruyan, haramdan kaçınan, kötülüklerden uzak duran yükümler cennetteki ikramlara mazhar olacaklar. Öfkenin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine barışı, kötülüğün yerine iyiliği hakim kılan her daim zalimin karşısında mazlumun yanında duran müminler cennette ağırlanacaklardır. Cömertliğiyle muhtaçları güldüren, merhametiyle kırık gönülleri tamir eden, güzel bir söz, tatlı bir tebessümle etrafına huzur veren müminler cennet nimetlerine nail olacaklardır. Kıymetli müminler, cennete giden yol Bazen bir garibin gönlünden geçer, o gönüle girmek gerekir. Bazen bir yetimin sevincinde gizlidir, o yetimi bulmak gerekir. Bazen bir mazlumun duasında saklıdır cennet, o duaya tutunmak gerekir. Bazen anne ve babamızın, eşimizle çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın hoşnutluğundadır, onu kazanmak gerekir. Bazen bir bitkiyi bir damla su vererek, bazen bir hayvana şefkat göstererek girilir cennete. Hiçbir iyiliği küçümsememek gerekir. Bazen insanların kusurlarını bağışlayıp ayıplarını örtmek cennetin anahtarı. Aklı ve müsamahayı ihmal etmemek gerekir. Bazen de bir selam ile müminin dilinden kardeşinin gönlüne giden yoldur cennet. Bu yolda sabırla, bu yolda sabırla yürümek gerek. Aziz Müslümanlar, elhamdülillah. mademki ki cennet var, öyleyse boşuna değildir hayatımızdaki sıkıntılar. Madem ki cennet var, öyleyse her imtihanın sonsuz mükafatı var. Mademki ki cennet var, öyleyse ebediyen gülecek şu fani dünyada ağlatılanlar. Ne mutlu. Rabbi kendisinden kendisi de Rabbinden razı olarak cennete girecek olanlara ne mutlu Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan uçsuz bucaksız cennete koşanlara. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu duasıyla bitiriyorum. Allahümme inni cennete ve min kavli ev amelin اللهم، اللهم فانذر و بين جنتي يطمش في زقورا صلب عمل ذلك الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى بِالْكَلَامِ الكلام فإذا قرئ القران فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام